Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Harf, kelime, hece bunları inceleyeceğiz. Hadi dersimize başlayalım. İlk önce en küçük birim olan harften başlayacağız. Bakalım harf neymiş? Konuşurken çıkardığımız seslerin yazıda gösterilmesini sağlayan sembol ya da işaretlere harf denir. Yani şu an bu cümledeki o teker teker yazdığımız H, A, R, F bunların her birine harf diyoruz. Harflerin belirli bir kurala göre dizilmesine alfabe ya da A B C denir. yirmi dokuz harften oluşan bir alfabemiz vardır. Şu an alfabemizi ekranda görüyorsunuz. Beraber sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Siz daha farklı çıkartıyor olabilirsiniz sesleri. Önemli olan Ş ya da Ş olması değil, harfi tanıyor olmanız. Kelimeler sözlükte alfabetik sıraya göre sıralanır. Sözlük dediğimiz şey kelimelerin her birinin anlamını içeren, cümle örnekleri veren kitapçıklardır. Resimde gördüğünüz gibi. Önemli olan bir tane e, uyarımız vardır. Yumuşak G dediğiniz, yani yumuşak G dediğimiz harfle başlayan Türkçe kelime yoktur. Cümlenin genelde ortasında bulunur. Çok özür diliyorum. Kelimenin genelde ortasında bulunur. Harfler sesli ve sessiz, yani ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayrılır. Sesli ve sessiz dediğimiz harfler hangileriymiş, neye göre ayırt ediyormuşuz bir bakalım. Ünlü harfler hiçbir engele takılmadan tek başına okunabilen harflerdir. sekiz tanedir. Benimle beraber okuyun. Okurken ağzınıza dikkat edin. Hiçbir şekilde dilinizi oynatmadan çıkarabiliyorsunuz. Yani bir engele takılmıyor. Beraber sayalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Gördünüz mü? Hiçbir engele takılmadan saydık. Biz bunlara sesli, yani ünlü harfler diyoruz. Ünsüz harfler ise bunların gerisinde kalan dilimizle ya da e, boğazımızla değişik şekillerle çıkarttığımız harfler. Örneğin K. Ne yapıyoruz? K. Boğazımızı biraz kasıyoruz. Örneğin B. Ne yapıyoruz? Dudaklarımızı birbirine değdirerek okuyoruz. Böyle engele takılarak çıkan seslere de Sessiz yani ünsüz harfler diyoruz. Bakalım sözcükler kaç harften oluşuyor? Ad, sıra, okullu ve öğretmen sözcüklerini inceleyeceğiz. Atı inceliyoruz. bir, iki. iki harf var. Sırayı inceliyoruz. S, I, R, A. Kaç tane? dört harf var. Okulluyu inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı harften oluşuyor. Öğretmen kelimesi kaç harften oluşuyormuş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz harf varmış. Kelimeleri ve harf sayılarını bulalım. Beraber sayalım. Kitaplık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane harfi var. Dışarı kelimesini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı harften oluşuyor. Çalışmalar kelimesini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on harften oluşuyor. Diğerlerine de bakalım. Kaç harften oluşuyormuş? Yağmurluk sözcüğü dokuz harften. Türkiye sözcüğü yedi harften. Rengarenkli sözcüğü on bir harften oluşuyormuş. Şimdi gelelim heceye. Hecelerde ağzımızdan tek hareketle çıkan, yani kelimeyi okurken tek seferde çıkarttığımız ses veya seslere diyoruz. Her hecede mutlaka bir ünlü harf bulunur. Her ünlü harf bir hecedir ve bir hece en fazla dört harften oluşur. Örneğin elma sözcüğü okurken elma. Tek seferde eli çıkartıyorum. İkinci seferde ma'yı çıkartıyorum. El birinci hece, ma ikinci hecemiz oluyor.
Marangoz kelimesini hecelerine ayırırsak ma, ran, goz. bir, iki ve üç heceden oluşuyor. Şimdi sözcükleri, heceleri ve hece sayılarını bulalım. Balina için ba, li, na. Ba bir, li iki, na üç. üç hecemiz var. May, mun. iki hece. Kanguru. üç hece. Zü, ra, fa. üç hece. Antilop. Yine üç hece. Kaplan. iki hece. Fil. Bakın tek seferde çıktı. Fil. Bir hece. Eğlenceli. dört hece. Kaplumbağa. dört hece. Tekerleme. dört hece. Gelelim kelimelere, yani sözcüklere. Kelimeler de hecelerden oluşan bütünler. Tek başına anlamı olan ya da cümle içinde anlam kazanan ses topluluklarıdır. Kelimeler tek bir heceden de oluşabilir. Az önce görmüştük fil mesela. Hecelerin birleşmesiyle de oluşabilir. Onu da az önce görmüştük. Mesela kaplumbağa dört hecenin birleşmesiyle oluşmuş. Okul, adam, yaprak bunlar kelimeye örnek olabilir. Şimdi cümleler kaç kelime sayalım. Asiye bir, okula iki, gelmedi. Asiye okula gelmedi. Üç kelime. Ömer bir, tahtaya iki, yazı üç, yazdı dört. Dört kelime. Çevremizi her zaman temiz tutmalıyız. bir, iki, üç, dört ve beş kelime. Öğretmenimiz boş zamanlarımızda kitap okumamız gerektiğini söyledi. Biraz uzun ama beraber sayalım. Öğretmenimiz bir, boş iki, zamanlarımızda üç, kitap dört, okumamız beş, gerektiğini altı, söyledi yedi. yedi kelimeden oluşuyor. Ayşe ile Elif bayramda şiir okudular. Filiz'e seslendim ama duymadı. Başarılı olmak için çok çalışmalıyız. Hadi beraber kelime sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Altı kelimeden oluşuyor birinci cümlemiz. İkinci cümlemize bakalım. bir, iki, üç, dört. İkinci cümlemizde dört kelimeden oluşuyor. Üçüncü cümlemize bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Son cümlemizde beş kelimeden oluşuyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eminim ki hepiniz evde derslerinize çalışıyorsunuz. Gönderdiğim testleri çözüyorsunuz. Kitaplarınızı mutlaka ve mutlaka okuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi uzaktan eğitimler.